C S S kursumuzun ilk dersinden herkese merhabalar. Artık bu video ile birlikte C S S kursumuza başlamış olduk. Şimdi biz e, Visual Studio Code'da ne yapıyorduk? Kendimize bir e, çalışma klasörü seçiyorduk. Bu bağlamda ben buradan yeni bir klasör oluşturup e, giriş diyelim buna. Bu klasörü seçiyorum. Benim e, bu klasör içerisinde proje dosyalarım yer alıyor olacak. Welcome sayfasını kapatıyorum ve klasörümün içerisine geliyorum. Şimdi e, buraya ilk olarak bir şöyle e, index H T M L ekleyelim. Ne yapıyorduk biz buraya doc yazdığımızda otomatik olarak H T M L kalıbımız direkt bize gelmiş oluyordu. C S S giriş diyelim buraya da. Şimdi e, C S S'in e, söz dizimine, söz dizimine geçmeden önce ben buraya bir ne ekleyelim? E, H üç etiketi ekleyeyim. Ya da bir paragraf etiketi ekleyeyim. Hemen düzeltelim. Ne yapıyorduk? Ee, H T M L'de de bahsetmiştik H T M L kursumuzda. Etiketlerde küçük harfler kullanıyorduk. Şimdi benim bunun içerisinde bir P etiketi oluşturdum. Benim şöyle bir görselim var. Bakınız bu C S S'in e, söz dizimi. Burada selektör dediği seçici. Yani bizim e, bu etiketi, e, bu öz nitelikleri hangi etikete, class'a veya e, name'e oluştur, e, yönelteceğimiz, kazandıracağımızı belirtiyoruz. Daha sonra e, deklarasyon dediği de e, özellikleri bildirme kısmı. E, süslü parantezler içerisinde öncelikle özelliği belirtiyoruz ve ardından iki noktadan sonra e, bu özelliğin değerini veriyoruz. Eğer birden fazla özellik tanımlamak istersek de bunları noktalı virgül ile ayırıyoruz. Şimdi burada gördüğümüzü gelin bir e, paragraf etiketi üzerinden uygulamaya çalışalım. Şimdi H T M L dosyamızı oluşturduk ama bizim bir de neye ihtiyacımız var? Bir e, C S S dosyasına ihtiyacımız var. Style C S S dedim. Bunu da hemen buraya bağlayalım. Nasıl bağlıyorduk hatırlarsanız. Link dedim. E, href. Benim dosyamın adı ne? Style C S S. Bunu hemen buradan seçiyorum. Ve bir de neyi belirtiyordum ben? Rel'de bunun e, bir style sheet dosyası olduğunu belirtiyordum. Şimdi kontrol S ile tüm değişiklikleri kaydedelim şöyle. Şimdi H T M L'imi, C S S'imi H T M L'ime bağlamış oldum. Devam ediyorum.
D'yi büyük yazsam neyse fark etmez. Şimdi stil C S S'e geldim. Buradaki söz dizimini uyarlayacağım dedim. Ben hangi etiketimi uyarlayacağım? Paragraf etiketimi uyarlayacağım. Öncelikle paragraf etiketini yazıyorum ve noktalı virgüllerimi ekliyorum. Bakınız, noktalı virgüllerimi ekledikten sonra artık benim ne yapıyorum? Burada e, özellik ve özellik değerlerini tanımlamam gerekiyor. Mesela biz paragraf etiketine ne verelim? Bir e, color verelim. Color dediğimiz ne oluyordu? E, yazı rengini kapsıyor. Şimdi color dedim, iki noktayı kendi koydu ve benden buradan bir renk seçmemi istiyor. Biz burada örneğin e, dark blue'yu seçtik. Şimdi bakın, ilk öz nitelikten sonra noktalı virgülünü koydu ve ben <clears throat> şimdi yeni bir özellik eklemek istediğimde e, noktalı virgüllerle devam ediyorum. Bu sefer de diyorum ki bunun yazı boyutunu büyüteyim ben. Font size'ım benim otuz punto olsun. Bunu dedikten sonra e, artık kontrol S ile kaydedip bu index H T M L'imi ne yapabilirim? E, çalıştırabilirim. O zaman gelin bu index H T M L'imizi çalıştırmakla e, işe başlayalım. Şimdi öz niteliğimi verdim. Yalnız e, bir şey unuttuk. Neyi unuttuk? Paragraf etiketinin içerisinde herhangi bir şey yazmadık. Buraya da herhangi bir metin ekleyelim. Şimdi metinimizi de ekledik. Tekrar kontrol S yapıyorum ve e, proje klasörümü açıyorum. Buradan index H T M L'i çalıştıralım. Bakın şu anda uygulama açıldı ve benim marif mecra yazım istediğim öz nitelikler ile birlikte ne oldu? Gelmiş oldu. Bu şekilde temel söz dizimini uygulamış olduk ve öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.